Ee, insanlar niçin hastaneye giderler?
Koronavirüs.
Söyle. Size çok zor kelimeler geldi. <laughs>
E, senle ben neyiz?
Uzağız.
Hah.
Öf. Öf, bu ne? Böyle şey tararsın. Böyle tararsın.
Saç.
Hayır.
Yanlışa mı bastı? Tamam.
Onlara böyle verirsin onu. Çok heyecanlanlar.
Para. Anlamadım vallahi anlamadım. Geç.
Evet. İpucu. Böyle çekersin.
Halat. Ne diyeyim lan ben buna? <laughs>
Ya <laughs> bitti.
Ya yasaklamışlar hepsini.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. TikTok'lar burada, yani TikTokerler burada yanımdalar.
Evet.
Şimdi bugün bir oyun oynayacağız. Oyun
Tanıtalım kendimizi istersen. Efe bizi tanımayanlar için.
Evet.
Öyle mi?
Tanıtalım mı? Tamam o zaman.
Ben Efe Koçyiğit. Bu Bilal abi.
<laughs>
Ay Enes abi. Ee, Can abi.
Can.
Bu da Bilal abi.
Evet.
<laughs>
Hadi şimdi oyunumuza başlayalım.
Başlayalım.
Başlayalım o zaman. Hazır mıyız efendim? Haydi bakalım.
Başla.
Başlat.
Bir, iki, üç.
Bir tane daha yap.
<laughs>
<laughs> Neymiş bakalım? Gelmedi henüz karşıma.
Oyna.
Heh. Böyle çok yumuşak bir şey. Sen yemeği böyle çok seversin onu. Ne olur mesela annelerimiz evde yaparlar.
Kurabiye.
Başka bir şey. Üzüm katarlar içine mesela.
Kek.
Aynen öyle. Doğru.
Doğru.
Geç. Ee, onu söylemiyoruz. İnsanlar böyle canları sıkıldığı zaman pikniklere iki ağaca bağlarlar.
Alak.
Aynen öyle. Hamak. Doğru. Bunu bilebilir mi? Pas diyelim. Çok zor bir kelime.
Neydi ki?
Boş ver. <laughs> Ee, insanlar niçin hastaneye giderler?
Hastalık.
O hangi hastalık mesela? Boğazların şişer.
Koronavirüs. Koronavirüs.
Ondan önce daha farklı bir şeyler söyle.
Domuz gribi.
Hani bir şey alırız. Ne alırız da gideriz.
Grip.
Başka bir şey.
Ateş.
Neyse geç bunu da. Ee, hayvanlar böyle arada sırada bir şeye girerler. Neye girerler mesela?
Yemeğe girerler.
<laughs> Ulan ya. Çok güzel ama. <laughs> Mutasyon da oldu doğru cevap. Tamam mı?
Kaç doğru?
Süremiz bitti.
İki doğru.
İki doğru. Tamam.
Yemeğe girer. İkisi.
Ev
Ne?
Lehçeyi biliyor musun? Ben de bilmiyorum ama işte.
Yani. <laughs> Tamam o zaman kaldığımız yerden devam edelim.
<laughs>
Şimdi sen Enes'e anlatacaksın değil mi?
Çevir bana ha.
Al bakalım. Bu ne?
Geç.
Geç. Ya size çok zor kelimeler geldi. <laughs>
Ne?
Bu niye böyle değişik kelimeler geldi? Pas hakkımız şey oldu. Ha.
Şu an e, senle ben neyiz?
Uzağız.
Hah, uzak.
Uzak.
Uzak ne yapmak?
Durmak.
Doğru.
Tamam.
Dağ bir şey. Bu dağ
Bak. <laughs> Bu dağlarda
yirmi saniyeniz var.
e, bilmem ne bin dört yüz elli bilmem kaç kilometre. Da dağ. Böyle ağzından ateş çıkar.
Rakım. Şey ejderha. Ejder.
Doğru.
Heh.
On.
Şimdi ben gidiyorum fen dersinde ne yapıyorum?
dokuz.
Oturuyorsun.
Şeylerle. Hani bu gaz
Deney. Tüp.
Doğru.
bitti. <laughs>
Sen anlatana kadar kaç tane?
<laughs> altmış saniye kısa ama böyle daha
Böyle zor şeyler geldi.
Üç tane miydi?
zevkli oluyor bence, değil mi?
Sıra
Aynen.
Üç tane miydi?
ben abi anlatacağım.
Aynen.
Aynen.
Şimdi sen bana anlatacaksın. Al bakalım.
Bakalım Efe anlatabilecek mi? Kaç tane bilecek?
Vallahi benden iyi anlatır o kesin. <laughs>
<laughs> bir, iki, üç.
Ben bunu bilmiyorum.
Bilemedim. <laughs>
Böyle insanlar sana bir şey yaptı mı sen onlara ne dersin? Böyle inşallah yoluna düşer falan.
Ayağına taş değsin falan, ne bileyim.
Yani onlar birleştir.
Kötü bir cümle mi?
Evet.
Allah belanı versin. <laughs>
Yok, onun diğeri
Ee, pas, bilemedim.
beddua. <laughs>
Ha evet. Neyse.
Güzel anlattı işte.
Aynı güzel anlatmıştı.
Yo, ben bunu yaptım. Ben bunu
<laughs>
Bu ne?
Çok farklı kelimeler var ama.
Hiç geç.
Doğruya basıp geçiyor.
Eskiden böyle şey olurlar, böyle sert davranırlardı.
Sert davranırlardı. Kim davranırdı? Herhangi bir kişi mi?
Böyle hayır.
Bitti.
<laughs> Neydi ki?
Gazi.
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 Hiçbir şey anlatamadım.
Ama o şeyi güzel anlattı.
Onu güzel anlattı da ben anlayamadım.
Bedduayı. Beddua.
Allah ayağına taş değdirsin.
Aynen.
Allah.
Onun genel ismi deseydi
Şimdi Efe, Efe sana tutsun bunu.
Direkten falan mı anlatır? Tamam. Evet, ben şimdi anlatayım. Hazır mısın?
Hazır.
Ay hazır.
Ee, oğlum bunlar ne böyle ya? Ee, iyiliğin diğer anlamı nedir?
Kötülük.
Yok.
Yani.
Yan anlamı. Birine iyilik
Sevap.
değiştir.
Günah.
Fakir birine ne yaparsın?
Yardım.
Çok şükür bravo.
Yok.
Erzurum barlarında ne giyinirler? Erzurum bar oynayanlar.
Ee, kostüm.
Ne derler ona? Şey, nasıl desem oğlum bunu? Ne derler ona?
<laughs> Nasıl verirler?
<laughs> Ne ne?
Ne dersin? Üzerindeki şeyleri saysana.
Yanlış geç.
Pantolon, pantolonun şeyine ya.
Şal var.
Bunu da geç. Bunu da geç. Bitti ya. Oğlum şey ya.
Ne?
Kemer, şey kemer neydi?
Kuşak.
Unuttum. Kuşak.
Kuşak.
Kuşak ben ne bileyim kuşak aklıma nereden gelsin?
Bütün her şeyi yazmışlar. Bel yazmışlar, şey yazmışlar.
Ben daha nasıl anlatayım bunu?
Yani ben daha nasıl anlatayım?
<laughs>
Evet, Efe anlatıyor. Efe hazır mısın?
Efe, ben anlatıyorum değil mi? Hadi Efe, bu sefer başaracağız.
Bir, iki, üç.
Ee, çok güzel. Şura ne oluyor?
Aa, koltuğun ön tarafı.
Hayır. Şurası. <laughs> Daha derinlereyim. Ne derler? Koltuğun
Koltuğun aşağı.
aşağısı. Yani onun diğer bir anlamı <laughs> tamam abi, doğru bence.
Enkaz.
Aşağı alt bence.
Dur.
Doğru.
Tamam evet.
Ee, çok güzel bileceğim bir kelime. Az önce biz YouTube videosuna girdiğimizde sen ne dedin? Kanalımıza
Kanalıma hoş geldiniz.
bir şey daha dedin. Kanalımıza olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Yes. Tamamdır. Çok güzel. Ee, pazarda böyle şey yaparlar. Domates falan satarlar ya. O sattıkları şeyin ismi ne? Hani domatesler üzerine koyarlar ya. Onu bilebilir mi acaba? Bilemez bence. Mutfakta olur. Annelerin üzerine bir şeyler koyar.
Dola.
Yok değil, geç. Vaktimiz bitti.
Bitti. <laughs>
Tezgah mı?
Tezgah.
Sadece bir tane bildim.
Ya anlatabileceğim çoğu kelimelerin hepsi yasaklı kelime.
Ha işte sıkıntı orada.
Sadece bir tane bildim.
Sıkıntı orada.
Şu an kim önde bir saniye skora bakalım.
Kanka çoğusuna yes yes dedim, geç az önce.
beş dört, altı beş. Can'la Efe şu an önde.
Aynen. Şu an öndeyiz biz Efe. Hadi bakalım.
Bir sayıyla mı?
Aynen. Bir, iki, üç.
Ee, koronada biz neyden kaçarız? Birbirimize neyden?
Selamlaşmalar.
Yok. Böyle ha.
Temas et.
Tamam.
Bir şey bir şey geri dönüyor. Ne geri dönüyor?
Kral.
Ha diğeri?
<laughs> Kraliçe, vezir.
Yok. Ee,
Padişah, imparator.
ya eski zamanlarda da böyle şey geri dönüyor.
Abart.
<laughs> Efsane oldu.
Efsane.
Efsane lan tüh.
Ee, bunu da geç. Bunu da bilemem ki.
Hmm.
Şöyle yüzümde var şu an benim. Sizde olmuyor.
Yasaklı kelime kullandın.
Yüz dedin, yüz
Ha <laughs> yanlış.
Yüz dedim.
dedin.
<laughs> Yanlış.
Kızlar bir şey bunu da bilemem ki.
Az önce sen bir yerlerde giyinirler dedin da şey.
Ne dedim oğlum?
Tam bir şey.
Neydi sen? <laughs>
<laughs> Neden bar demiştin ya.
Yetti. Barbar.
Ha.
İki defa barbar dedin. Barbar dedin diyecektim de işte.
Süremiz bitti. Kaç tane bildiniz?
Barbar mı dedik
İki tane mi bildiniz?
Barbar. Bar diyecektim. Bir daha demeyecektim. Bir daha bar diyecektim.
Arkadaşlar bu oyunu Efe ile biz kazanacağız. Çak Efe. Haydi bakalım.
Bence ka- kaybeden takım kazanan takıma çikolata alsın.
Şimdi tamam öyle yapalım.
Evet.
Kaybeden kazanan.
<laughs> Hepsini yedi.
O zaman biz kazanıyoruz Efe, tamam mı? O zaman kim? Efe bana anlatacak. Ben bileceğim.
Efendim anlatıyorsun yani. Ben tutayım, sen zorlama.
Haydi bakalım. Başarılı değil Efe.
Öf.
<laughs>
Öf bu ne?
<laughs> Oraya basma, oraya bas.
Ah. Böyle şey tararsın. Böyle tararsın.
Saç.
Ay.
Yanlışa mı bastı? Tamam, bunu ayarlarız öyle.
İnsanlara böyle verirsin onu. Çok heyecanlanlar.
Para.
Böyle çok heyecan yaparlar. Onu ver derler.
Ne anlamadım, vallahi anlamadım. Geç.
Evet, ipucu.
Ha, ipucu.
Ha. Kadınlar böyle alır.
Makyaj malzemesi.
Gümüşün diğer.
Altın. Okey.
Doğru.
Bilmişim bilir ama.
Üf.
<laughs>
Böyle. Ay ben bunu bilmiyorum.
Buraya bas biraz da.
Ah.
<laughs> Yanlış ama.
Yok. Ya Allah'ım.
Hadi Efe.
Hadi hadi hadi.
Böyle çekersin.
Halat.
Doğru.
Halay deseydi oğlum, halat.
<laughs>
Olan halat mı? Aklıma ilk o geldi.
Bizim kaç doğrumuz var?
Şu an altı beş hala. Yok.
Yok.
beş beş iki. Yani aradaki fark aradaki fark üç.
Oo, biz yeniyoruz. Biz yeniyoruz.
Evet, hadi bakalım.
Sen Enes'e tutuyorsun. Hah.
Bak şimdi nasıl anlatacağım. Ya hak. Şaka yaptım bir dakika. Ben sınava giderken neyi unutmuştum? Sen var mıydın o zaman?
Ben yoktum.
Ben biliyorum. <laughs>
Kağıt, tamam mı?
He, optik.
Ka optik değil. Kağıt, tamam mı? Kağıtlar nerede olur?
Dosyada.
Yok lan, dükkan olarak. Kağıtla ne yapılır?
Matbaa.
Şunu çıkartacağım, tamam mı ben?
He.
Aynısını çıkartacağım. Ne derler?
Kopya.
Öyle değil, başka. Başka bir anlamı var.
Geç. Geç geç.
Ya fotokopi oğlum ya.
Ha. <laughs>
Dur. Dükkanda bir şey alacağım. Tamam mı?
He.
Altında ne yazır?
Fiyat.
Geçirirken ne derler ona? Sayı.
Dıdıt.
Lan ona ne derler işte sayının altındaki çizgilere.
<laughs> Barkod, barkod.
Pas pas.
Geçti, doğru.
Ay, ay. Böyle kesersin.
Kesmek orada var.
Makas. <laughs> Bitti mi?
Evet.
Kaç tane bildin? Bir tane mi bildin?
Ben anlat.
Bir tane bildim aynen.
Bir tane bildin aynen.
O şeyi nasıl bilemedin ya, neydi o?
Biz iki tane mi bilmiştik yoksa biz de mi bir tane bilmiştik? Dur şimdi bakarız.
Şimdi ben sana anlatayım.
Fotokopi diyemisen ya, kopya değilsen fotokopi diyemisen ya.
Efe mi bana, ben mi Efe'ye anlatacağım?
Efe sana anlatsın, sonra sen anlat.
Efe bana anlatsın.
Bak.
Tamam, hadi bakalım.
Böyle şeyler de olur, böyle yersin.
Tutayım.
Hamburger, pamuk şeker, uzanır mı?
Yok, böyle şey olur. Hmm, Biz öğrenmek için nereye gidiyoruz?
Okula,
Onun alt, alt, ha,
kantin.
Doğru.
Tamam, aferin sana.
katılıyor. Üf.
<laughs>
Ha, böyle yersin bir şey, sonra da olur böyle.
Hıçkırık.
Doğru.
<laughs> Mükemmel yalnız.
Böyle her yer olur.
Ne olur?
Ay üf ya.
<laughs>
Of. Ah. İnsanlar şey yapmak için böyle kollarına takarlar.
Takı.
Yo, onun diğeri.
Bileklik, bilezik.
Doğruya bastım. Ay.
Bitti.
Bitti mi? Neydi ki o?
Boncuk.
Boncuk.
Ha.
Bir tane doğrumuz var dedim ama üç tane doğruya bastım.
Gel. Onu oradan biz zaten ayarlıyoruz.
Şimdi sen Efe.
Ben Efe.
Karıştı ama devam et.
Tamam, buradan ben ayarlarım onu, merak etme.
Başla.
Okey diyelim. Ee, bilgisayar var ya, klavye. O olmadan eskiden neyle yazarlardı? Klavyenin bir benzeri.
Fare.
Ha, klavye yine yazı yazılacak bir şey.
Kağıt.
Da böyle basarlar tak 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 diye.
Pas.
Bas.
Neydi?
Ee, güvenliklerde de olur bu. Böyle basar konuşurlar. Tamam derler. O da oradan tamam der, konuşacağını konuşur.
Telefon.
Onun bir diğer şeyi
Evet, telefon.
ne derdik? Burası ne olarak geçiyordu arabada, hatırlıyor musun? Ne dedik buranın semtine? Hatırlamadı.
Yıldız Kent.
Başka hadi. Vallahi anlatabileceğim şekilde anlattım ben. Tamam, pas diyelim o zaman.
Ne? Dilsiz.
Doğru.
Dilsiz.
Tamam tamam.
Doğru.
Ee, ben o söylenmiyor. Ne diyeyim la ben buna? <laughs>
Ya bitti.
Ya ama yasaklamışlar hepsini.
Ben Enes'e mi söyleyeyim?
Aynen. Benim diyeceğim sandal.
Neydi en sonunki?
O da ilk telsizdi.
Sen de.
Telefon değil, telsiz olacak.
Ha,
Ha. Burada telsizler olarak geçiyor ya. Dedim belki arabadan hatırlarsın.
Başla.
<laughs>
Ee, şöyle artı şeklinde olur yabancılarda.
At işareti.
Doğru.
Kolanın içinde ne var?
Asit. Bunlara kolay geldi Efe.
Uçan bir şey.
Balon.
Uçan bir şey.
Kuş.
Ha, kuş. Şöyle ne?
Kuş gözü. Kuş bakışı.
Doğru.
Kuş.
Pas. Pas.
<laughs> Bu ne ya?
Pas hakkı bitti.
Kele yarı yarıya anlat. Uzunsa.
Ee,
Bunu anlayamaz ki. Çok ben bile bilmiyorum hiçbir kelime.
suyun içinde biz ne yaparız?
Dalarız.
Yok.
Atlarız.
Böyle da bizim Erzurum dilinde ne derler?
Batarız. Dumarız.
Ha, dumu
<laughs> Dumu, Dumlu Pınar, dum, dumu ne?
bir tane harf paylaşsam.
Ulan rakibime bile kopya verdim ya.
Dumar.
Dumu ne?
Dumu, dumur,
Bu.
Dumur.
dumur.
Bildin de süre bitti.
Dumur.
Dumur muydu? Dumur ne?
Kelime dumur.
He.
Vallahi biz de bilmiyoruz, öyle yazmışlar artık.
Efe yapıyor.
Haydi Efe. O çikolatayı biz alacağız Efe. Hadi bakalım.
Bir, iki, üç.
Ben bilemem.
Geç.
Evet.
Pas bitince yanlışla devam ediyor. <laughs>
Tövbe Rabbim. Allah. Böyle şey. Böyle atlar gider. Böyle otlar.
Ne yaparlar? Yerler.
Oraya ne denir?
Ahır.
Yani yok. Oraya yani böyle büyük bir yer, çiftlik gibi.
Çiftlik değil mi onun zaten ismi?
Buğdaylar var.
Tarla.
Ee, böyle
Değiştir.
Ta.
öf doğru yarabbim
<laughs>
Çay.
bari.
Çayır ha. <laughs>
Böyle soğuk olur, böyle açarız onu.
Buzdolabı.
Ee, açarız böyle ısı.
Klima.
Aha.
Doğru.
Tamam.
Bir saniye.
Böyle
<laughs> Orada yok.
<laughs> Balina var, balinayı anlatıyor oğlum.
Dur dur dur.
Kaç kaç oldu?
Tamam, dur ben anlatacağım sürekli.
Enes mi? Sen mi anlatıyorsun?
Ne zaman bitiyor?
Ha. Kanka dur, orada dördüncü seviyeye geleceğim.
Onda biter.
Ee, Efe böyle kötü bir cevap alırsın ya.
Kaç dakika?
Ona başka ne derler? Nasıl bir cevap?
Aa, sinir cevabı.
Hayır, mesela şöyle söyleyeyim. Bir yere gittin, iş başvurusunda bulundun atıyorum, tamam mı? Oradan sana nasıl bir cevap gelsin istersin?
Ee, alındı mı?
Yani ona ne derler? İyi kötünün zıt şey, eş anlamlısı gibi bir şey.
Nasıl bilsin?
Anlamadım, geç tamam.
<laughs> Olumsuz.
Neydi ki?
Olumsuzdu.
Olumsuz.
Bunu da ben de bilmem, o da bilmez.
Söylemiyorum.
Geç. Pas. Ee, ormanda yaşıyor, tamam mı? En sevdiği şey de neydi onun adı?
Muz.
Yok la. Kestane miydi? Fındık gibi bir şey yer hep böyle. İki tane dişleri var.
Su aygırı.
Küçük bir ha- şey. Küçük bir şey.
Sincap.
Aynen, tamam, doğru.
Bitti.
Ulan be, bu da çok kolaydı değil mi?
Bu ne?
<laughs> Ramazan bayramı.
F- fıstık var mıydı orada?
Fıstık yoktu.
Evet arkadaşlar, şimdi kapanı, kapanışa giriyoruz. Hepinizi çok öpüyorum. Bir daha izlemeyi unutmayın bizi. Bir daha çekeceğiz. Görüşürüz. Abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Bay bay.
Bay bay. <laughs>
Bak kutlarım sizi ha.
<laughs>